Markete gidiyorsun, taze tüketilecek gıdalarda son kullanma tarihi uzak olana bakıyorsun. Lastikçiye gidiyorsun, lastik alırken üretim tarihi daha ileri olan lastiği alıyorsun. Araç alırken trafiğe çıkış tarihi sona yakın olanlara dikkat edeceksin. Görsel olarak bir şey değişmese de aracın teknoloji olarak her şeyini değiştiriyorlar. Bir yaş deyip geçiyorlar. Arkadaşlar, hiçbir arabanın aynı model yılıyla bir yıl sonrası, hatta 3 ay sonrası bile aynı değildir. 2024 bmw 320 ufak bir makyaja geçti. 2024'te makyajlı olanlar da var, makyajsız olanlar da var. Makyaj dışında değil arkadaşlar. Şimdi size makyajını göstereceğim. Trafiğe çıkış tarihini çekebiliyor musun?
Şu an çekiyorum.
12. ayın 6 2024. Bakın, makyaj içinde, direksiyonda, direksiyonu değiştirmişler. Bu Sportline direksiyonu, M Sport'un direksiyonu da değişti. Bir de arkadaşlar şu menfezleri değişti. İçindeki menfezlerle direksiyona baktığınız zaman çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Daha ileri teknolojiyle üretilmiş bir araç almak istiyorsanız trafiğe çıkış tarihi sizin için bu konuda önemlidir. Araba sahibine diye sarrafından alınır. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum.